Birazcık daha doldu. Çok iyi. Oh. Arkadaşlar, şimdi ben topla bir şey yapacağım. İzleyin. Bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaannemin hediyesi olan havuzu kıracağız. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi içindekilere bir bakalım. Şöyle, evet arkadaşlar, kutumuz içinden bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kutunun içindeki diğerlerine bakalım. İçinden böyle borular çıktı, küçük borular. Tamam. Kutumuzun içindeki her şeyi bitirdik. Şu anda buna ihtiyacımız kalmadı. Şimdi bunların hepsini birlikte birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu boruların hepsini havuzun etrafına diziyoruz. Sonra da şu küçük aparatları da bunların yanlarına dizeceğiz. Şöyle. Böyle arkadaşlar, burada bir tane borumuz var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Ve burada da var. Bunlar ayakta kalmasını ve sert olmasını sağlayacak. Evet arkadaşlar, küçük direklerini koyduk, gördüğünüz gibi havuzumuz ayağa kalktı. Şimdi diğer aletleri takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi havuzumuzu kurduk. Şimdi doldurma zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi havuzumuza su dolmaya başladı. Bayağı bir zor dolacağına inanıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık daha dolsun, sonra yüzeceğiz.
Arkadaşlar birazcık daha doldu. Çok iyi. Oh. Burada topumuz var gördüğünüz. Allah. Ay. Arkadaşlar şimdi ben topla bir şey yapacağım. İzleyin. Oh. Arkadaşlar şimdi topu döndürmeye çalışacağım. Ben pek beceremiyorum. Ah, hiç yapamıyorum. Bir daha deneyeyim. Arkadaşlar dönüyor ama elimde kalmıyor. Bir. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.